Evet arkadaşlar, bu videoda biraz hasta olduğum için bazı yerlerde biraz sessiz kaldım. Şimdiden kusura bakmayın. Videoda neler neler var. Hemen isterseniz şimdi geçelim. Eyvah eyvah. Bıraktım arabayı, almamışsınız. Opel'den sonra. Evet arkadaşlar. O da artık konuşmaya başladı. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beamng Drive'da kariyer videosunun 3. bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm bildiğiniz üzere <laughs> yeni aldığımız aracın içinden geçmiştik kısacası. Aracı gördüğünüz üzere buraya koyduk. Şu an <laughs> arkadaşlar diğer aracımıza ustamız Nazım ustamız işleri az buz yapıp yine yarım kaldı ama motor aksamlarında bize teslim etti. Ona da bir meblağ ödemek zorunda kaldık. Arabanın çünkü şeyi resmi olmasın diye, para olarak çıkmasın diye. Bu aracımız da şu an mecburen yatmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Zaten gördüğünüz üzere tampon alta girdi. Böyle kaldı. Çekiciye de para verdik. Şu an cebimizde 56 lira kaldı arkadaşlar. O kadar kötü bir durumdayız. Bakın şu an o kadar kötü durumdayız. Bu araçta zaten daha kaporta işleri falan var bu arabanın da. Mecbur bizi idare edecek şu anlık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu an gerçekten bakın banka borç para alıyor. Biz işte çekiciye para verdik, tamire para verdik. O kadar kötü durumdayız ki yani buna bir çözüm bulmamız lazım. Acilen kargoya başlamam lazım ama bu araçları da elimden çıkarmam lazım arkadaşlar aynı zamanda. Bir işlerini yola sokup ondan sonra tekrar devam etmek gerekiyor arkadaşlar. Bakın banka yine para çekmeye çalıştı, çekemedi. Hızlıca bir iş yapalım. Bankamız bizden parasını <laughs> alsın. Daha çok faize binmesin. Vallahi keşke o arabayı almasaydım dedim yani dün geçenki bölümkinde daha doğrusu. Keşke arabayı almasaydım dedim. Bu araba bizim işimizi çok görmüştü. Yani Fiesta gerçekten ayrı bir şey diyoruz. <laughs> Diğer araba bizi çok hayal kırıklığına uğrattı arkadaşlar. Çok kötü oldu. Şanssızlığımız üstümüzdeydi geçen bölüm. İnşallah bu bölümde de daha farklı şeyler yapıp daha güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Hemen hızlıca güzel bir işte 5000 liraya yakın para yapıp 5-6 bin lira para yapıp o ardından Opel'i tamir ettirip neden şu an tamir ettirip mesela bunu kabul etmem. Artık öğrenciyi kabul edemem. Şu an ben öğrenciyim. <laughs> Yani benim param yok. O yüzden şu an biraz da para odaklı gideceğim. Güzel ikilik böyle ikilik üçlük bir işler gelirse onları tamamlayıp yani hiç gelmezse de yapacak bir şey yok. 500'lüklere falan kabul edip en azından cebimize para girmiş olsun diye arkadaşlar. Şimdi bekleyelim biraz. Bakalım gelecekse gelir, gelmezse gelmez arkadaşlar. Zaten işler şu sırada sıkıntı herhalde. Martı tak çağırıyor millet. <laughs> Kimse bize gelmiyor. İnşallah gelecekler. Yani arabamız çok kötü durumda, Opel'imiz. Onu da yapacak bir şey var mı? Artık ustamız bakacak. Tamponu alttan çıkaracak falan. İnşallah motor aksamında falan bir şey yoktur. Bu arabayı da arkadaşlar bakın 129 çıktı yine ya. Bu ne oğlum, niye vermiyor iş?
Şaka gibi. Biraz daha bekleyelim. İnşallah bir ikilik iş verir. Ya da iş başlangıcı olarak bir düşükten yapacağız. Sonra yükseleceğiz. Yani tek çözüm o. Yapacak bir şey yok. O sırada da arkadaşlar aynamızı yapalım isterseniz. Aynalarımızı. Telefonu kapatalım. Nereden yapıyorduk? Neyse. Neyse. Yorumlarda arkadaşlar buluşalım. O buradan mıydı? Bu çekici falan. Neyse dediğim gibi yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Güzel bir iş gelir inşallah. Bir ikilik iş gelir de ikilik birlik işimizi görür. Paramızı kazanırız. 5-6 bin lira yapmamız lazım. Şu an çok kötü durumdayız. Yani Opel'i yaptırıp direkt satacağım. O arabayı bir daha kullanmam yani. Ayağım gaza gitmez o arabada. Çok kötü durumdayız arkadaşlar. Hızlıca bir iş gelsin isterseniz öyle bir devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan 171 dolar geldi. Mecbur bunu kabul edeceğim. Çünkü bulunduğumuz bölgeden de olabilir. Yapacak bir şey yok. Özlemişim bu arabayı be. Vallahi özlemişim bu arabayı ya. Böyle hemen hızlıca çıkalım. Allah Allah. Trafik olmuş lan burada. Trafik mi olmuş? Millet mi salak? Abi yokuşta da bu araba çok sıkıntı. 1-0. Biz hemen şuradan kayalım. Çünkü bunları beklersek iş bekler. Zamanla yarışıyoruz yani. Baksana abi. Şuradan da şöyle girelim. Şuradan hemen şöyle girip bir de çarpmadan inşallah şöyle gidebilirsek. Bir de takalım. Biz hemen şöyle de yapıp hızlıca kaçalım. Çünkü banka gerçekten hala para çekmeye çalışıyor. Faize binmesin. Yani bir dünya şeyimiz var. Bildiğin Türkiye'de gibi bir şeyiz arkadaşlar. Borçtan uzak durmak lazım ama işte garaj almak için de borç mecbur. Borca girdik. Ona yapacak bir şey yok. Hızlıca gidelim arkadaşlar ki birlik bize birlik, ikilik, her işimiz iki olması lazım. Bize 100 dolar, 200 dolar, daha doğrusu 100 TL, 200 TL'ler işe yaramaz arkadaşlar. O yüzden bize iyi paralar lazım. Ya var ya, keşke Opel Astra'yı almasaydım. Öyle bir sıkıntı ki arkadaşlar. Yani arabanın bozulacağı tuttu bu arabanın. O da bir aksilik. Gerçekten arabanın bozulacağı tuttu. Gittik Opel Astra aldık. Almaz olaydık. Bize borç batağına soktu. Neyse, yapacak bir şey yokmuş. Her şerde bir hayır vardır deriz. Güzel günleri de görürüz inşallah. Acilen biz muhtemelen ya kargo aracı almamız lazım, transit filan. Ya da şey, adı nedir? Bir tane daha araba vardı.
Vito, Vito. Geçen bölümde de söyledim. Vito almamız lazım arkadaşlar. Bizi anca onlar kurtarır. Güzel paralara onlar güzel para verir. Bizi o kurtarır yani. Şu an bu bataklıktan o kurtarır ama o arabayı almamız için de bunları tamir ettirip satmamız lazım. Öyle bir sıkıntımız var. Baksana banka hala muhtemelen şey diyor. Ödeme alınamadı işte şu kadar vergi koydum diyor muhtemelen. İnşallah öyle <laughs> demiyordur da öyle diyor yüksek ihtimal. Hızlıca gidelim biz arkadaşlar, yoksa sıkıntıya gireceğiz. Ama artık motorcuların mı ağı tuttu anlamadım yani. Borç üstüne borç. Araçlarda sıkıntı full. Hadi be kardeşim ya. Senin süreceğin arabayı. Lan debriyaja basmadan vites attık. Bu oyunda bazı saçmalıklar var arkadaşlar. Üçüncü viteste arabayı kaldırabiliyorsun. Yani kaldırabiliyorsun derken devir bir zaman sonra üçüncü vitese düştükten sonra istop etmesi lazım araba. İstop etmiyor. Bazı saçmalıklar var ama dediğimiz gibi her şey kusursuz olacak diye bir şey yok. Her şeyin bir sınırı var. Oyun sonucu olarak bu yani. Mantıken bakınca. Hızlıca gitti abi, bunlar da şu verdiği paraya bak. Gittikleri yola bak ya. Uygulama bu taksi işi valla kazandırmamaya başladı arkadaşlar. Acilen biz farklı bir şeyler atılmamız lazım. İşte bizi kurtaracak şey yok yani. Eksi eksi eksi. Hızlıca gidelim şöyle, yoldayız zaten. Hızlıca gitmemiz lazım çünkü sıkıntı yani. Zaman bizim için işliyor. Bankalar peşimizde. <laughs> Bankalarla uğraşıyoruz. Ya kardeşim. Sağa dönecek herhalde de ben bunu geçeyim. Araba bir daha çarpmayalım da önden çarpınca motor ağlıyor ya. Sıkıntı motora giriyor. Olmaz yani arkadaşlar. Şunu da sollayalım şöylemesine. Arabayı sürüyoruz ya. Araba Fiesta, bu araba çok güzel arkadaşlar. Kim ne derse desin. Bu araba gerçekten güzel. Ben bu arabayı bu arabayla geldim, bu arabayla giderim kardeşim.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan.
<laughs> O yüzden Opel Astra'ymış, Mastra'ymış bizlik değil abi. Baksana şu vitese bak, görüyor musun? İleri geri yapıyor ya. Mod da kötü yapmışlar. Vites atıyoruz, vites attığı falan gözükmüyor. Bu araba muhtemelen otomatik, manuelini de yapmışlar manuel isteyenler için. Ama işte biz manuel aldık. Lan kaçırdık, neyse şuradan gelelim. Eyvah eyvah. Oğlum bizim üstümüze bir sakarlık mı bu denir? Allah'tan bir şey olmadı ha. Büyük bir şey yok.
Buyurun efendim. Hızlıca inin. Hızlıca inin. Beni uğraştırmayın. Beni uğraştırmayın. Hızlıca şurada inin. Bahşiş verseydin ya. 171 dolar. Ne lan, gittiğim benzine değmez ya. Benzin parası o kadar olmuştur muhtemelen. Vallahi yapacak bir şey yok ya. Gerçekten yapacak bir şey yok. 171 dolar. Cebimizde kaç para var zaten? Hiç para yok ya. Opel Astra'yı almasaydık, bir gün yatsaydık keşke, daha iyiydi. Benim kazandığım parayı banka çekiyor. Böyle bir sıkıntı var. <laughs> Eksi eksi. Adamlar bankada parayı gördüğü an çekecekler. Affetmeden çekecekler. İş de gelmiyor. Abi nasıl bir durum ya? 168 dolar ne kanka ya? Öğrenciler neyse. Normal adamları götürdük ucuza. Öğrenci mi götürmeyeceğiz? Çok kötü ya. Vallahi böyle bu kadar para kazanılmaz ya. Bu ne oğlum, ne yapıyor lan bu? Adam buradaymış zaten ya lan. Allah Allah. Ve navigasyon da bize benzin yaktırıyor. Adam zaten buradayım lan ben zaten. Binsene yanıma. Vallahi tüm eksiler bize yazılıyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok yani. Tüm her şey bize yazılıyor. Taksicilik kazandırmıyor. Mart'ta mı geçelim biz de arkadaş, böyle olmaz ki ya. Vallahi ya. Radarlar girdi zaten. Geçen bölümde 2000 dolar radar ödedik. Devletimiz kazanıyor, biz sürünüyoruz. Vallahi durumu ondan ibaret şu an. Biz zulümdeyiz şu an. Zulüm demişim. Tövbe aşağı. Lan arabayı sürttük. Yani biz sıkıntıdayız şu anda. Çok büyük sıkıntılardayız. Altımıza güzel bir araba çekmemiz lazım ama işte çekecek para var mı? Yok. Çekecek paramız yok. Ben o yolu bir daha öyle gitmem abi. Bir daha tak abi. Tak ikiye. Yani o kadar sıkıntıdayız ki arkadaşlar. Ben artık bunaldım ya. Vallahi bizim acilen bir kargo aracı çekmemiz lazım. Yoksa bizi bankalar bak yine yazdı bak banka. Kardeşim tamam. 995 paranı, dolarını vereceğim sana. Ama biz müsaade et, ben bir güzel bir iş alayım. Ondan sonra oğlum geldiğim yol geri dönüyorum lan. Yok, buradan mı gelmiştim? Köprüden geçtik mi biz ya? Böyle bir şeyse yani ayıp günah ya. Navigasyonlar da uygulamaya çalışıyor. Ekmek kazanmayalım biz, değil mi? Ekmek kazanmayalım. Allah'tan büyük bir kaza geçirmedik. Araçlarda bu maddi sıkıntımız oldu. Madem yeşil yanacağım kardeşim, ne durduruyorsun bizi? Lastiklerin içinden geçtik. Baksana yol tuşuna bak, araba kayıyor. Arabamız güzel ama bak Fiesta'yı ne olursa ne olsun.
Ne olursa olsun Fiesta bizim kalbimizin parçasıdır. Bizi iyi günde kötü günde yanımızda olan arabadır arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Opel Astra gibi ilk geldiği gün <laughs> ağır hasarla çıkmadı. <laughs> Vallahi kaza yaptık direkt ya. Farlar değişecek. Ön tampon değişecek muhtemelen yani. Onlar tamir edilse de olur da yine sıkıntı ya. Yine sıkıntı gerçekten. Şöyle boşa atalım. Yine sıkıntı oluyor. Allah. Biz ne kazanacağız ya? Acilen arkadaşlarımız da dediği gibi yorumlarda kargo işine girmemiz lazım bizim. Kargo işine girmezsek batacağız. Zaten battık. Şu an battık yani. Bunun altı yoktur bence. Bunun altı varsa da biz elhamdülillah diyelim. Hızlı olalım diye arabayı hızlı kullanıyorum. Arabayı da çarpacağız. Bu da gidecek. İn kardeşim in. İn kardeşim. 3 dolar bahşiş vermiş. Ya vermeseydin ya. <laughs> Vallahi vermeseydin yani. Ayıp oldu. Adam ayıp oldu yani. Ayıp olmasın diye. Neyse sıkıntı yok. 3 dolar 3 dolardır yani değil mi? Bankamıza bakalım bir. Ne durumdayız? 274 paramız var ama işte banka 900 para istiyor yani. Onu vermemiz lazım. Arabanın motorda sıkıntı var. Stop edecek gibi oluyor ya. Nazım Usta yapamamış. Zaten motor aksamında bir sıkıntı var dedi. Yapamadım dedi ama mecbur abi. Bankalar bizden para istiyor. Biz evde yatacak halimiz yok. Araba da yok altımızda. Dedim Nazım Usta'ya dedim ki ustam dedim bu kaportacı maportacı bul. Bizim bu Opel'i yap. Tertemiz birisine verelim. Size bıraktım arkadaşlar kimse almamış. <laughs> Olmaz ama yani. Arabayı bıraktım size bedavaya. Ya geç yürü ya. 202 dolar ne ya? Bıraktım arabayı almamışsınız. Ben de çekiciyle aldırttım mecbur. Siz alsaydınız en azından bizim eve falan <laughs> gelirdiniz. Makara kikiri falan filan. Neyse arkadaşlar hızlıca bir gelsin taksi görevimiz. Devam edelim. Arkadaşlar iş gelmiyor. Anlamıyorum. İş gelmiyor. 198 doları kabul ettik mecbur. Kafayı yiyeceğim, bir de yanlış girdik. Bir ikilik iş gelse, birlik iş gelse çok güzel olacak. Borcumuzu en azından ödeyecek para olacak. Ama çok az para veriyor ya. Bulunduğumuz konumdan mı zengin mahallesine git kanka. Burada ne bekliyorsun? Onu anlamıyorum yani. Aa diyeceksiniz ama zengin mahallesi nerede bilmiyorum ki. Milletin geçim kaynağını, geçim şeyini nereden anlayacağım? Oturduğu evden anlarım da nereden bileyim yani. Bu taksiden şu sıralar devam etmemiz lazım. Yani eğer ki bir taktiğiniz varsa arkadaşlar söylerseniz çok memnun olurum. Söylerseniz gerçekten çok makbule geçer. Çünkü bizim kargo işine geçebilmemiz için ilk başta buradan güzel paralar kazanmamız lazım. Onun için de iş yapmamız lazım. Bakın ödeme geldi. 1000 dolar. Artıyor da artıyor. Faiz alıyor da alıyor. Zamanla yarışıyoruz diyorum, anlamıyor kimse.
Hızlıca gitmemiz lazım arkadaşlar. Hızlıca. Yani yapacak bir şey yok artık. Olayın son durumundayız. Araba da artık konuşmaya başladı. Beni sal diyor, tamire <laughs> ver diyor ama yapacak bir şey yok. Kalacaksın benimle. Bu yola baş koyduk. Fiestam. Bu arabayı satmayacağım abi. Opel'i satacağım, bu arabayı satmayacağım. Bu arabayı satmayacağım. Vites düşürelim böyle. Dönüşümüzü güzel yapalım. Maazallah çarparız marparız. Sıkıntı. Sıkıntı bakın. Çarparız marparız sıkıntı yani. Allah'tan ışık yok burada. Hemen dahil olalım. Hızlıca gidelim arkadaşlar. Hızlıca yani bu iş, bunu bu kadar kilometreye bu kadar para verilir mi ya? Allah rızası. Şimdi gider 3 dolar bahşiş falan verir. Vermeseydin kral deriz yani. Olmaz yani. Hızlıca kalkalım arkadaşlar. Bu da daha kilometrelerce yolumuz var. Verdiği paraya bak ya. Uygulama yok abi, kazandırmıyor taksi. Taksi kazandırmıyor gerçekten. Taksi kazandırmıyor. Mecburiyetten taksi yapıyoruz. Bu arabaları satsak ölü fiyatına satacağız. Mecburiyetten para kazanıyoruz. Taksi yapıyoruz. Vallahi mecburiyetten. Bak yoksa yani kimse tutmaz ha. Ben hiçbir şekilde duramam yani, durmam. Taksi demeyelim de yani Uber gibi bir şey arkadaşlar. Korsan taksi. <laughs> İllegal. Hızlıca gidelim. Hızlıca gidelim ki yolcuyu bırakalım. Güzel bir bak. Buradan sanki güzel bir para verirler gibi geldi bana. Verirse buradan verecek gibi. Baksana galeriye geldi adam. Bana verdiği paraya bak. Galeriye verdiği paraya bak şimdi. Şu telefonumuzu açalım seriden. Ver kral. Bahşiş de ver. Bahşiş de verme. Araba almaya gelmiş. Hayırlı uğurlu. Benim arabayı satayım. Benim araba güzeldir. Çok güzel. Mükemmel ötesi. Böyle bir araba hayatında görmemişsin. Bankaların ikisi de şu an parayı gözle gözle bakıyor böyle geliyor. Gelsin para geldiği gibi çekecekler. Vakumlayacaklar. İş yok ya. Yani 487 dolar. Neyse hadi. Daha fazla en azından. Elhamdülillah diye gidiyoruz artık yani. Hemen şuradan girelim şöyle. Hızlıca gidelim ki bu da uzaktaymış. Nasıl bir yere geldik? Köye mi geldik biz ya? Fazla para da vermiyor. Acaba bugün mü kötü para veriyor? Anlamadım yani. Şans mıdır ya da yoksa geldiğimiz yere bak ya. Bir de getirdiğimiz paraya da bak. Bazen sessiz kalabiliyorum arkadaşlar. Borcum verdiği etkiyle <laughs> konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Bazen de arabayı tamamen arabanın sesini dinleyelim diye bazen sessiz kalıyorum. Arabanın sesi iyi değil biliyorum ama hani dediğim gibi bazen hani kelimeler kifayetsiz kalır derler ya. O hesap. O hesapta kaldık yani.
Kral şuradan şöyle şey. Gel abicim gel. Gel. Gel hızlıca gel. Hızlıca gel, zamanla yarışıyorum. Kuryelere laf yaptık zamanla yarışıyor diye. Şimdi kuryeden beter sürüyoruz. Gerçekten ya. Durum o yani. Buralar sanki zengin villa yeri gibi geldi ha. Sanki öyle bir şey sezdim. Dönme kardeşim araba. Neyse, Fiesta'ya laf yok. Fiesta'ya laf, her şeye laf var, Fiesta'ya yok. Bizim kötü gün dostumuz bu. Opel'den sonra evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna <laughs> gelmiş bulunmakta değiliz tabii ki. Ama bu arabamızda direksiyon şeyini kaydırdık. Yamuk direksiyon artık araba. Dönüşlere böyle yapacağız. Evet. Ya bu arabalar niye bu kadar kötü ya? Kilometresinden ötürü mü anlamıyorum. Arkadaşlar kendimi zor tutuyorum bakın. Şu an kendimi gerçekten zor tutuyorum. Arabanın direksiyonuna bak ya. Vallahi yani ben de arkadaşlar diğer kanallar gibi size işte Mercedes, BMW, Chery gibi güzel arabalar sürmek isterim. Ama gördüğünüz üzere <laughs> yani şartlar bu. Biraz zor yapalım dedik. Eğer ki isterseniz hani biraz daha kolay olsun derseniz siz bilirsiniz. Benim işime gelir. Hemen şuradan kayalım. Şöyle şuradan şöyle gidelim ki arabayı çarpmadan abi. Buradan arabayı çarpmadan hemen kayalım. Hemen kayalım. Zamanla yarışıyoruz diye arabayı içinizden geçtik. Direksiyon yamuk. Mükemmel ya. Mükemmel. Nazım Usta'ya götürelim bunu bir de. Bize bir <laughs> desin senin süreceğin <laughs> arabaya. Benim suçum yok abi. Yollar çok kötü. Geldik ya kanka. İlle burada mı indireceğim ya? Zaten para bahşiş de vermedim. Ne yapalım arkadaşlar biz ne yapalım? Biz ne yapalım? Bizim sonumuz ne olacak? 548 dolar. Vermeseydin gelmeseydi ya vallahi. Arabaya bak. Direksiyon kaydı için kabul edeceğiz abi, ne yapalım?
Mecbur yani. Bu da son işimiz olsun. Çünkü çok az para veriyor şu an yani. Bir başka bir çözüm bulmamız lazım buna. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar hepinizi. Bunu nasıl çözeceğiz biz? Bu işi nasıl çözeceğiz? Bu borç batağından nasıl kurtulacağız? Kargoya geçmemiz lazım ama olmadı şu şeyleri kullanacağız. Tamir ettirme ücretlerini, yani kasko yapmıştık ya. Kasko bir şey yaptırdık işte. Onları kullanacağız arkadaşlar. Onları kullanacağız. Onları kullandıktan sonra araçları satıp bir tane transit falan çekeceğiz. Eğer ki ederse o kadar. Yani o da biraz muamma da ederse yani. Eder inşallah ya. Şunu da bırakalım. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Neyse, araba yürüyeninde sıkıntı var mı? <laughs> Yürüyeninde sıkıntı yok. Acilen bu adamı bırakalım arkadaşlar. Eyvah eyvah. Acilen bırakalım. Bir daha şöyle sürtersek düzelir mi? Ses kirliliği için kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an mecburuz bu konuda. Yolcu bırakacağız. Bir dakika ya, aldık mı biz yolcuyu? Yolcu almadıysak iptal edelim. Mecbur resmiye dökeceğiz işi ama kabul ettik işte. Ben parayı almam lazım. Geçen de para yandı işte. Opel Astra'daki şeyden dolayı para yandı arkadaşlar. Parayı alamadık taksi görevindeki. O biraz çok kötü oldu. Lan 4 kilometre yol gideceğiz. Biz böyle nasıl gideceğiz ya? Sese bak. Sürte sürte gidiyoruz. Egzoz çıkmış lan. Egzoz çıkmış herhalde. Egzoz o boru çıkmış. Lan oğlum ya. <laughs> Olaya gel. Kafayı yersin. Ama oradan geçmemek lazımdı. Bana navigasyon kapalı yolu gösterdi. Ben o yüzden oradan gittim arkadaşlar. Yani yoksa biz oradan yani mantıken gidilmez de kısa yoldan dedik hani hızlı olsun hızlı olsun. Bu araba da elimizde kaldı. Bir üstümüze bir şanssızlık var. Üstümüze bir şanssızlık var. İnşallah onu bir şekilde bir şeytanın bileğini kıracağız. Arkadaşlar şeytanın bacağını kıracağız. Bileği demiş. Artık bacağını da kıramıyoruz. <laughs> Bileğini. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ses kirliliği için kusura bakmayın. Bu video biraz sarıda geçeriz. Bu video biraz böyle oldu. Kusura bakmayın, biraz yavaşlayalım.
Döndü. Araba alttan şey veriyor. Sürtünme veriyor. <laughs> Duruyor araba. <laughs> Otomatik fren. Oğlum bunda hani şeyler diğer arabalar yeni araçlarda oluyor ya. Bizde yok direkt. Bizde direkt yok. Abi vergi geliyor var ya. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Lütfen yorumlarda bana bir kolaylık sunun. Ben de ona göre bir video çekeyim. En azından. Şöyle hemen. Buradan hemen kayalım. Hemen kayalım gidelim. Öyle bir ses var ki yani ben de çok sinir oldum. Sizi düşünemiyorum. Neyse dışarıdan sürelim biraz. Egzoza bak. Şuna bak ya. Arabaya bak ya. Kafayı yersin ya. Vallahi ya. Az kaldı ona da giriyorduk. Az kaldı ona giriyorduk. Evet arkadaşlar. Bir duralım şöyle bir de. <laughs> Evet. Gördüğünüz üzere. Doğruluğu görüyor musun? Bak. Buna bak bir de buna bak. Biz böyle müşteriyi bırakırız. Siz sakin olun. Siz sakin olun. Biz böyle müşteriyi bırakırız. 600 metre kalmış şurada. Paramı almam lazım. Ben böyle bir şekilde bırakacağım bu adamı. Bir şekilde bırakacağım bu adamı ben burada. Sıkıntı yok. Biz de yolcu veli nimettir. Bir şekilde bırakırız. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Biraz yavaş gidiyoruz ama <laughs> sıkıntı yok. Ulaşacağız yere, konuma. Vitesi açalım. Bak görüyor musun? Gidiyor. Ona bak. Gidiyor mu ona bak ya. Ya arkadaş ya. Vallahi iyi şanssızlık ya. Nazar değdiler bize ya. Geri geri mi gitsek? Daha makbule geçer. Oğlum biz buradan nasıl geçeceğiz? Biz buradan şöyle. Tamam. Keşke bırakaydık orada.
Egzozu atamıyor muyuz ya? Bırakalım <laughs> abi, orada kalsın. Bir egzoz için mi bu çile? Tamam arkadaşlar, arabayı alalım paramızı. Stop driving diyelim. Tamam. İstopumuzu edelim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.